Niyetin gücünü hatırlayınız. Bugün niyetin gücü e, ile ilgili çektiğim videoya e, devam ediyorum. Bu videonun daha çok o niyet ve Einstein'ın görecelik kuramı ve e, birçok bilim insanının katkıda bulunduğu e, kuantum mekaniği kuramları açısından ve kanıtları açısından elbette e, niyetin gücünden bahsetmek istiyorum. Einstein'ın e, e, görecelik kuramı zamanın ve mekanın bildiğimiz gibi olmadığını, zaman ve mekanın birbirinden ayrı iki boyut olmadığını, zamanın bir nehir gibi geçmişten geleceğe doğru akmadığını, bizim de onun içinde aslında geçmişten geleceğe doğru akmadığımızı ifade etti. İfade etmekle kalmadı, bunu kanıtladı. Ee, ve e, geçmiş, şimdi ve gelecek şeklinde tasarımladığımız zaman algımızın ihtiyacımız e, böyle olduğu için, yani gerçekten gündelik hayatımızı stabil, istikrarlı, e, sabit e, ve öngörülebilir hissetmeye duyduğumuz derin ihtiyaç yüzünden çizgisel bir zaman algısını bizim ürettiğimizi söyledi. Einstein bunu söylemekle kalmadı, kanıtladı. Dün ve yarın bizim yaratımımızdır. Bilgeler e, dün şimdinin anısı, yarın şimdinin rüyasıdır derler. Gerçekliğe mührünü vuran zaman şimdidir derler. İnsanlık hiçbir zaman şimdinin dışına çıkamamıştır. Şimdi ve buradanın dışına çıkılamamıştır. Her zaman şimdi ve buradayız. Onun dışındaki tüm söylem sadece varoluşun gizemini daha anlamlı ve daha öngörülebilir hale getirmek için üretimlerimizden ibaret. Bu felsefi bir söylem değil. Bilimsel olarak kanıtlandı. Ee, uzayın içerisinde nesnelerin birbirlerine görece hızları, zamanı birbirlerine görece farklı yaşamalarına neden oluyordu. Ee, eğer e, internet ortamında ikizler paradoksunu incelerseniz orada bu söylediğimi daha ayrıntılı bir biçimde e, görebileceksiniz.
Zaman ve mekanın birbirinden ayrı varlıklar olmayışı ve zaman denilen e, hadisenin ya, e, şimdi ve buradaki varlığın e, bilincinin dışa vurumlarıyla ne kadar bağlantılı olduğunu aslında kuantum mekaniğinin öncüllerinden e, çıkarabiliyoruz. Kuantum mekaniği ya da kuantum e, fiziği en temelde tüm varlığın bir olduğu e, konusunda e, bir bilgi ortaya koydu. Ortaya koymakta kalmadı, bunu kanıtladı. En temelde hepimiz birleşik tek bir alanız ve o zaman bu çoğul varoluş ne? Bu çoğul varoluş aslında e, bir yanılsama. Bu çoğul varoluş aslında o tek varlığın dalga boyları, frekansları, alt oktavları. E, bunu atom altı elektron seviyesinde e, ve hmm, atom altı partiküler seviyede e, kuantum mekaniği sadece kuramsal düzeyde e, bırakmadı, bunu açıkladı. Aslında kuantum mekaniğinin bütün hikayesi e, ışığın aynı zamanda parçacık olarak hareket ettiğinin anlaşılmasıyla başladı. Ve sonra birçok bilim insanı Max Planck'la başlayıp Einstein'la devam eden Niels Bohr, Schrödinger ve şimdi aklıma hemen gelmeyen birçok bilim insanı kuantum mekaniğine katkıda bulundular. E, kuantum mekaniği ile ilgilenenler, eğer gerçekten kuantum mekaniğini ya da fiziğini anladığınızı düşünüyorsanız hiçbir şey anlamamışsınızdır e, diyorlar. Çünkü orada mantığa, e, sağduyuya tamamen aykırı bir bölgeye girmeye başlıyoruz. Şöyle ki e, eğer hmm, ışık hem dalgacık hem de parçacık özelliği gösteriyorsa e, bu hangi durumda geçerli oluyor? E, bununla ilgili yapılan birçok e, kanıtlanmış deney var. Bunlardan en önemlisi çift yarık deneyi olarak bilinir. Çift yarık deneyinin de yine aslında internet ortamında daha ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Ana fikir şudur. Bir algılayan olmadığında elektron seviyesinde yapılan bu testte algılanan, yani aslında deneyim dalgacık özelliği gösteriyor. Yani aslında ben ona bakmayıncaya kadar o gerçekten benim mevcudiyetime girmiyor. Sadece potansiyel bir varoluş gösteriyor.
Kabaca vurguladığım bu bilgi ya da bu e, kanıt Einstein ve Niels Bohr arasında neredeyse on yıllık bir tartışmaya dönüşmüştü. Einstein bana şunu mu demek istiyorsun diyordu Niels Bohr'a. Ay'a, gökyüzündeki o aya, arkamı döndüğümde ay orada değil mi? Niels Bohr da evet ay orada değil, ay her yerde diyordu. Ee, Einstein'ın o ünlü Tanrı evrenle zar atmaz e, sanırım söylemi de bu bağlamda gelişti. Çünkü Einstein bunu anlamıyordu. Nasıl ay her yerde olabilirdi? Ee, nasıl aslında hmm, benim varlığımın, benim algılamamın dışında bir varoluş olamazdı? Ee, evrenin bizden bağımsız da bir matematiği, bizden bağımsız olarak bizim varlığımızın dışında da varlığın var olması gerekiyordu. Ee, fakat zaman en azından ele, elektron seviyesinde Niels Bohr'u e, haklı çıkardı. Elektron seviyesinde kanıtlandı ki e, gerçekten e, ben e, varoluşa bakmadığımda varoluş dalgacık e, özelliği gösterirken varoluşa baktığımda o parçacık özelliği göstermekte. Bu daha açarsam şu anlama geliyor. Ben baktığım zaman gerçeklik benim algılayabileceğim bir biçimde benim farkındalığımın içine girerken bakmadığımda, dikkatimi oraya vermediğimde orada sadece bir potansiyel varoluş var. O yüzden kuantum fizikçiler e, varoluşun e, atom altı partiküler düzeyde sadece potansiyel bir varoluş olduğunu, e, eğer mistik gibi görünmekten korkmasaydık ona düşünce diyecektik e, diyorlar. Burada gerçekten e, niyetle bağlantısını bu iki bilginin, yani görecelik kuramı, zamanın ve mekanın birbirinden bağımsız bir biçimde var olamayacağı bilgisi aslında bizi zamansızlığın eşiğine getirir. Şimdi ve buradan yola çıkmanın dışında varoluş e, ne dünün e, ne, ne, ne yarının e, hayalleri ne de dünün tecrübeleriyle bu an yaratılmamaktadır. Bütün bunlar bizim kendi zihinsel yapımızın içinde kurgulanmakta. Bu an kendi içinde kendini mütemadiyen yaratmakta. Yani her an başlangıç durumundayız. Her an, her an yaratılış evreninin içinde hem başlangıç durumundayız hem de o başlangıç her an yeniden sonlanmakta. İsa'nın zamanında alfa ve omega benim, baş ve son benim derken söylemek istediği muhtemelen e, tam da Buydu. Böylelikle zamansızlık ve niyet arasındaki ilişki, daha önceki videomda bahsetmiştim, anlamlı hale gelir. Zamansızlık, şimdi ve buradanın dışında bir hakikat olmadığını, tüm hakikatin şimdi ve burada başlayıp şimdi ve burada yeniden tamamlandığını varsaymaktan geçer. Peki sonsuzluk parametresi ve kişilik ötesi parametresi, çünkü demiştim ki zamansızlıktan doğar, sonsuzlukta yankılanır ve son derece kişilik ötesidir. Hmm, e, kuantum mekaniğinin argümanlarına baktığımızda hepimiz en temelde e, aynı varlığın e, dalga boylarıyız. Tek bir varlık var ve ayrı varlıklar olduğumuz e, fikri bir yanılsama. Biz aslında e, o büyük e, tekil varlığın e, kendini ifade edişinin parçalarıyız. Kendini ifade edişinin emanasyonları, yayınımlarıyız ya da alt oktavlarıyız. Ya da bunu muazzam bir orkestra ve evrensel bir müzik gibi tarif edecek olsaydık, bu evrensel orkestranın ve müziğin e, notalarıyız ya da belki de enstrümanlarıyız. E, böylelikle tek bir müzik, e, sürekli değişen, dönüşen, muazzam e, bir dinamikle kendi varlığını yenileyen, her an yeniden e, yepyeni olan bir tekil varoluşun, bir tekilliğin içindeyiz. Ve hepimiz onun özdeyiz, yani özüyüz, esasıyız. Böylelikle demiş oluyoruz ki aslında kuantum mekaniğinde bir başka prensip daha var. Bunu da söyledikten sonra daha net söylemek istediğim anlaşılabilir. Bu prensip dolanıklık ilkesi. Yine elektron seviyesinde kanıtlandı. Henüz daha makro ölçekte, yani büyük ölçekli, gezegensel ölçekte, içinde bulunduğumuz gerçeklik içerisinde kanıtlarına ulaşılamadı. Fakat hatırlatırım, bu çok fazla bir şey ifade etmiyor baktığım yerden. Çünkü elektron seviyesi de maddenin içindeki bir katmandan ibarettir. Görece mikro bir katmandır. Fakat o seviyede kanıtlandı dolanıklık prensibi. Dolanıklık prensibi şu demek: aynı kaynaktan çıkan iki parça birbirinden sonsuz e, ışık yılı uzaklaştırılsa bile e, birinde meydana getirilmiş kasıtlı bir değişikliğe arada ışık yıllar olduğu halde diğer parçada da aynı değişiklik meydana gelmiş gibi e, bir e, tepki oluşuyor. Ve üstelik görecelilik kuramının, yani Einstein'ın e, zaman ve mekanla ilgili relativitesi ile ilgili ortaya koyduğu ve kanıtladığı kuramı da parça parça edecek şekilde e, dolanıklık prensibi e, görecelik kuramının bizi sınırlarına götürüyor ve öteye bakmaya zorluyor. Peki bu ne demektir? Makro ölçekte bunu yorumlamak isteseydik ne derdik? Her şey her yerdedir.
Ve dolayısıyla uzay ve zaman bir yanılsamadır. Hepimiz bu sonsuzluğun herhangi bir noktasıyla dolaysızca bağlantı halindeyiz. Bu, e, bu e, bir niyetin neden sonsuzlukta yankılandığını ve neden kişilik ötesi olmak zorunda olduğunu e, kendiliğinden açıklar. Ruhun niyetleri aslında o birleşik tek alanın niyetidir. Birbirimizin gözüne baktığımızda gördüğümüz varlık aynı varlıktır. Sufiler ya da tasavvuf üstadları mütemadiyen e, hakikati arama yolculuğunda ben bir başka senim, ben bir başka senim demişlerdir. Hepimiz aynı varlığın emanasyonlarıyız. Ee, bu videoyu da burada sonlandırayım. Sanırım bir video daha çekme ihtimalim e, var. E, niyetin gücünü hatırlayınız. Niyetin gücünü e, yapabildiğim kadar genel hatlarıyla görecelik kuramı, Einstein'ın görecelik kuramı ve e, kuantum mekaniğinin e, popüler kavramları üzerinden, e, daha doğrusu popülerize olmuş artık halka mal olmuş kavramsallığı üzerinden anlatmaya çalıştım. Şimdilik sevgilerimle.